Herkese merhaba. Ben Hasan Can Üretmenoğlu. BukyTalk İngilizce Konuşma Pratiği'nin kurucu ortağıyım. 2018 Temmuz ayında Yeditepe Üniversite Reklamcılık Bölümü bittikten sonra kep attım ve 3 gün sonrasında aslında kendi iş fikrim ortaya çıktı. Bizzat kendi ihtiyacımdan ortaya çıkmıştı. Birçok girişimcide olduğu gibi mezun olmuştum ve marketing üzerine bir kariyer yapmak istiyordum ama İngilizce konuşma pratiği ciddi anlamda bir ihtiyacımdı. Haliyle çevreme baktığımda birçok kişinin bu anlamda eksikliği olduğunu fark ettim. Gerek öğrencilerde gerek beyaz yakada birçok segmentte aslında ciddi bir ihtiyaçtı. Üniversiteden yeni mezundum ve param yoktu aslında. Nasıl bir şeyler yapabilirim, nasıl fiyat performans anlamında müşterilerimize güzel bir hizmet sunabiliriz diye sürekli olarak düşünüyordum. Ardından BukyTalk konsepti ortaya çıktı ve BukyTalk konsepti aslında ilk çıkmış olduğu kısım fiziksel ortamdı ve tam olarak aslında şöyle çalışıyordu. %30, %40, %50 doluluk çeken herhangi bir kafenin herhangi bir masasıyla anlaşıyorduk düzenli olarak. Ve Facebook, Instagram üzerinden bu işin reklamını yapıyorduk, talebini yaratıyorduk. Yani İngilizce konuşma pratiği üzerine ortam mı arıyorsunuz, İngilizce konuşma pratiği ortamı yapacak yeri bulun gibi söylemlerle Facebook, Instagram üzerinden talep yaratıyorduk. Ve bu talep üzerine gelen katılımcılarımız haliyle bir native speaker eşliğinde kafe ortamında bir çay kahve ile birlikte konuşma pratiği hizmeti alıyorduk. BukyTalk'a bir katılım ücreti veriyordu. Aylık abonelik ücreti vardı. Haliyle kafeye gelen bir katılımcı da çay, kahve ya da tost gibi herhangi bir ücrete tabi olan bir şeylerle kafeye para kazandırıyor. Biz de katılım ücretinden para kazanıyorduk. Böylelikle Amerikanların sharing ekonomi dedikleri kısmı gerçekleştiriyorduk. Tıpkı Uber gibi veya Airbnb gibi düşünebilirsiniz aslında. Bunu Türkiye'de ilk uyarlayan BukyTalk olarak biz olmuştuk. 2018 Eylül ayında yaklaşık başladıktan 2 hafta sonrasında yoğun bilgiyle karşılaşsak da ekip arkadaşlarımdan bir tanesi maalesef ki sağlık sorunlarından ötürü ayrılmak durumunda kaldı. Bu benim için çok üzücü olmuştu. Çünkü öteki ekip arkadaşımın da ayrılmasına neden oldu. Ardından gerek 3 kişinin yapmış olduğu işi tek başıma yapmakta zorlandığım için, gerekse de 3 kişinin aslında çekmiş olduğu maliyeti tek başıma karşılayamayacağım için hiç ama hiç istemesem de Ekim 24'te, yani tam bir ay sonrasında aslında işi bırakmak durumunda kaldım. Geçen belli bir süreç içerisinde ciddi anlamda manevi tatminsizlik yaşıyordum. Çünkü başladıktan kısa bir süre sonrasında yoğun ilgiyle karşılaşmış olduğum şey tıpkı bir oyuncağı elinden alınmış çocuk gibi aslında hissettirmişti bana. Tekrardan kendimi toplayıp tekrardan yola çıkmam Mart ayını buldu. Yaklaşık 6 ay kadar sonrasını. Fakat bu sefer çok daha güçlüydüm. İçimdeki yapamazsın edemezsinlerle aslında karşılaşarak çok daha güçlü adımlarla bastım. Halen daha korkularım vardı ama adım atmamdan geri bırakmıyordu beni.
2019 Mart ayında başladık ve bir ay, bir buçuk ay kadar kısa bir süre sonrasında kafe kısmında talep yaratmak için çekmiş olduğumuz storyler, postları gören Maltepe'de bir kurum, biz sizin konseptinizi çok beğendik, gelin burada bu işi bizim çalışanlarımıza yapın diye bir teklif getirdi. Ve ben de yeni bir mezun olarak, belki de biraz fikrine aşık olmuş bir yeni mezun olarak aslında hiç istemesem de gittim toplantıya ve inanır mısınız hiç aslında kabul etmesinler diye kafede vermiş olduğumuz paranın tam 3 katını verdim. Yarım saat kadar sonrasında direkt aradılar ve kabul etmişlerdi. Çok şaşırmıştım aslında. Başladık biz bu işe ve yaklaşık bir ay kadar, bir buçuk ay kadar sonrasında baktığımda aylık ciromuzun %77'sinin bu kurumsal olan firmalardan geldiğini ben fark ettim. Burası hem karın daha maksimize, karın daha fazla olduğu hem de operasyonel maliyetin daha az yoğunlukta olduğu bir şeydi bizim için. Bu sefer kafe kısmını kapatıp kurumsal kısma odaklanmaya başladık. Bu benim için çok ciddi bir, benim ve hatta ekibim için ciddi bir aslında tecrübeydi. Çünkü fikrine aşık olmamak tek bir şeye takılı kalmamayı beraberinde getiriyordu. Başladıktan sonrasında bahsettiğim gibi kurumsal firmalara odaklanmaya başladıktan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü firmayı bulduk. Hatta dördüncü firma Ataşehir'de bulunan Ağaoğlu My Club idi. Bu bizim için çok iyi bir referans olacaktı. Çünkü onun gibi diğer kurumsal firmaları da getirecek ve bizim haliyle gelirimiz katlanacaktı. Çok daha büyük olmamız için güzel bir fırsattı. Gelin görün ki bir diğer talihsizlik aslında onların kabul etmiş oldukları, çalışmaya başladığı tarih 8 Mart idi. Fakat 17 Mart itibariyle biliyorsunuz Türkiye olarak maalesef ki karantinaya girdik ve fiziksel ortamı bırakın aslında çalışanlar direkt işe gitmedi ve biliyorsunuz dijital dönüşümün hızlanması, evlerden çalışmak, home office. Ardından 2 hafta kadar sonrasında duvarlara baktığımı çok iyi hatırlıyorum. İstanbul Ticaret Odası bünyesindeki Bilgiyi Ticaretleştirme Merkezi, Kuluçka Merkezimizde yakın arkadaşım olan Emre, o zaman da o da talihsiz bir ortaklık geçirmişti ve onunla durumu paylaştığımda aslında BukyTalk'a dair ne kadar da aynı anlamlarda, aynı vizyonda yürüdüğümüzü fark ettik. Ve aslında bu süreci online'da yapabileceğimizi, hatta online yaparsak pazarımızın çok daha büyük olabileceği, global anlamda bir oyuncu olabileceğimizi aslında konuşmuştuk. Fikirler çok güzeldi. 2 hafta dediğim gibi duvara bakma dönemi ve silkelenme dönemini geçtikten sonrasında tüm ekibimizi, tüm web sitemizi, tüm kurumsal kimliğimizi her şeyle online'a çevirip 16 Mayıs itibariyle doğru zamanda doğru adımlar atıp startı verdik ve dediğim gibi bu doğru adım, doğru zaman çok güzel sonuçlar verdi. Tırnak içerisinde söylüyorum, krizi fırsata çevirmiştik ve her ay katılımcı sayımız üstel bir şekilde büyüyordu. Bu büyümeleri gören Türkiye'nin en fazla erken aşama startup yatırımcılığı yapan Alesta Yatırım bize Aralık sonunda bir yatırım yapmıştı, tohum yatırım yapmıştı. 750.000 TL değerleme ile 75.000 TL'lik bir yatırım almıştık.
Ve o yatırım bize gerçekten maddi manevi anlamda çok ama çok büyük bir kazanç sağladı. Ocak'tan sonra bu zamana kadar tam 9 aylık süreçte katılımcı sayımızı %500, cirolarımızı ise %600 oranında arttırmış olduk. Bu bizim için çok ciddi bir rakamdı ama tabii ki de yeterli bir rakam değildi. Bugün itibariyle 1 Kasım itibariyle fon bulucuda olacağız ve bu globale giden büyük ekibin, her an büyüyen ekibin, her an büyüyen gerek ciro gerek katılımcı sayısı olarak büyüyen ekibin yeni bir yatırım arayışı var. Bu videoyu çekme nedenim aslında naçizane benim gibi yolun başında olan bir girişimci var ise hem biraz olsun ilham verebilmek hem de siz değerli izleyenlere fon bulucu üzerinden bir kayıt olduktan sonrasında 1 TL ile 200.000 TL arasında yatırım yapabilmesini sağlayabilmek. Çünkü bu topraklardan çıkan bu girişim yine bu toprakların sermayesine ihtiyaç duyuyor ve globalde büyük bir ölçekte oyuncu olabilmemiz için, birlikte büyüyebilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyaç duyuyoruz. BukyTalk olarak bizleri takipte kalın. Büyümek için, birlikte büyüyebilmek için desteklerinizi bekliyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.